Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Füsun Evliyaoğlu'nu ziyarete geldim.
Bakayım hemen söyleyeyim. İkinci kat 215 numara.
Teşekkürler.
Bak şurada.
Geçmiş olsun. Nasılsınız, iyisiniz değil mi?
E işte.
Tanışmak bugüne kısmetmiş.
Sağ ol geldiğin için. Ayağına sağlık.
Dünürüm Kıymet Hanım. Şehrazat Hanım da
Öbür geliniyim.
rahmetli Ahmet'in eşi.
Memnun oldum. Bir ara adını pek duyduk, sonra unutulup gitti.
O nasıl söz Kıymet Hanım? Kötü şeyler oldu, bahse açılmadı.
Bir de oğlun vardı senin, değil mi?
Hı hı. Kaan'ı anorak göndermişsiniz Füsun Hanım. Çok teşekkür ederiz. Çok sevdi, çıkarmayı üzerinden.
Güle güle giysin.
Bebek nasıl?
Çok iyi maşallah. 3,5 kilo.
Oo, topaç gibi desenize.
Ah geldi bebeğimiz.
Canım, maşallah. Çok tatlı. Adı ne?
Burçin. Aa, niye zahmet ettin Şehrazat?
Allah analı babalı büyütsün.
Amin, amin.
Emzirmeyi deneyelim mi Füsun Hanım?
Sütüm gelmiyor. Gelmiyor işte. Niye ısrar ediyorsunuz ki? Yapamıyorum. Anlamıyor musunuz? Yapamıyorum.
Çok yorgun hemşire hanım, bırak.
Bir deneseydi Kıymet Hanım. Emzirmeden olmaz ki.
Yapamıyorum.